İlaç gibi radyo.
No shit. Burada Discord logomuz. Eski GameSpy logosundan alınıp pembeye çevrilmiştir. Nostaljik değerinden ötürü. Burada ben, Sena ve Dev Bonnie fanartı. Çok güzel. Burada merchlerle ben, Bonnie ve Sena herhalde bu da. Oha. Sanat işte, en iyisi bu. Bunu tanımıyorum. Bu ben. Bonnie ile ben. Infoya bas tekrar girip. Bu nasıl skin amına koyayım. Bir kurban <laughs> vereceğim chatte hemen. What? Pepsi Man ben. Lan ben bunların bazılarını gördüm lan. Aa. Shit, I look gay as fuck. Çek. Çek. İlya Mia. Görüşürüz İlya Mia. Ha? Oh shit. Lan bir sürü var lan. <clears throat> Lan benim lan bu. Çok tatlı lan. Bonnie lan Bonnie. Sen neredesin lan? Bonnie satış koymuş. Oh shit. Vay be. Daha çoktu, Roblox silmiş bazılarını. Bu skin ne amık. Bir sürü var lan. Oha. Parlıyor merch. Pepsi Man aşık. Kaanflix izleyici beyni. Smooth brain. <laughs> Çok iyi lan. God damn. Sonunda biri gerçek vücut ölçülerimde fanart yapmış ya.
Shit. Bonnie varlığı çok tatlıydı bu arada, evet. Hepsi çok güzel lan. Ben bazılarını görmedim bunların. Reddit'te düşmedi. Telefonu ya. Telefon alacağım bir tane daha, biliyor musunuz? Arıyorum. Analog çevirmeli telefon. Backrooms'a düştük diye mi Backrooms temasında? Hiç sıkıntı değil. Böyle güzel. Oha. Shit. Aa! Oğlum bu Full Metal Alchemist. Ben değilim ki. God damn. Hayır abi, çöp kutusu falan değil burası. Bazılarını gördüm. Gördüklerim de var. Shit. Çok tatlı lan. Kimin yaptıkları da bazılarının da üstünde yazıyor. Aa. Oha. Biz niye Star Wars iki müziği dinli- şey StarCraft iki müziği dinliyoruz? Kimse de söylemiyor. Böyle biraz daha <laughs> ha lan şey kolye, Allah kahretsin. Aa. Oğlum ne kadar çok var lan. Ağlayacağım amına koyayım ya. Çok güzel lan. Jokester, bunların P N G'leri toplu halde varsa bana atsana. Benim bazıları şeyde geri dön <laughs> eski bilgisayarda kaldı. Format attım ben. Gitti. Direkt buradakilerin hepsinin fotoğrafını bana atabilirsen Drive'dan falan atsana ya. Çok tatlıymış bu. Bu bize Ottoman musikisi, Allah kahretsin ya, telifliymiş. Hayır abi, diğer bilgisayarda kaldı gerçekten diyorum. Ulan kaanflix N F T çıkarsaydık o zaman.
Duygulandım lan. Ve bir dur bir dakika kayboldum. Aa bu benim bu benim şey fotoğrafım lan. Ee, ne fotoğrafım amına koyayım? Benim bir şey fotoğrafım ya. WhatsApp fotoğrafım değil. Windows fotoğrafım. Ben bunu kullanıyorum. Kardeşim. Ne fotoğrafım? Aa, oğlum ya çok tatlı ya. Teşekkür ederim. Bu kadar fazla olduğunu hiç tahmin etmemiştim lan. Yemin ederim. Atladıklarım var da. Kayb oğlum bunu Backrooms yapmışsın amına koyayım. Kayboldum Jokester ya. Hepsine bakabildik mi? Ya bunu görmüştük. Bir yerde ben sağdan döndüm. İlk geldiğimiz yerlerde. Bir yerde kayboldum lan. Oo.
Spenetrator diyor ki S nokta.
A nokta. Aha. Tam dur bunlara bakamadık. Bakmayın lan. Dur kayboldum gene bir dakika buraya geldik. Aa. Aa, patili body. Damn. Lan. Dönem dönem kendimi görüyorum gibi. Çok garip. Saçım bir ara mor olduğunu, fanartların ne kadar gay olduğunu görerek fark ediyorum. Bitti mi lan? Lan hepsine baktık. Elinize sağlık ha Jokester. Eline sağlık. Bütün fanart yapanların da eline sağlık. Şu favorim bu arada.
İlaç gibi radyo.
T alt çizgi real alt çizgi for diyor ki Profesör Doktor Yeşim Diyar Ak sağlıklı günler diler.
Res atıp info bak. Çok değerli zargana sanatçıları, artık eseriniz çöp kutusuna gitmiyor. Müzemizde sergileniyor. Çöp kutusuna da gitmiyor zaten de bir algı operasyonu seziyorum üstümde şimdi. Öncelikle onu bir onun hakkında bir konuşmak istiyorum. Elinize sağlık bu arada. Duygulandım lan.